Evet, Oytun Hoca ile bilimde bugün biraz da cinsiyetten bahsedeceğim. Cinsiyette iki şey söylemek istiyorum. Beynimizde cinsiyet nerede? Beynimizde cinsiyet e, hipotalamustadır. Hipotalamus tam şu alnınızın arkasında hipofize bağlı bir beyin bölgesidir. Orada anne karnında testosteronla maruz kalmışsa bir insan, e, beynindeki hücreler erkek cinsiyete dönüşür. Peki sadece testosteron mu bunu yapıyor? Hayır. Prostaglandin dediğimiz iltihap maddelerinden tutun da daha burada saymamın gereksiz olduğu birçok beyin growth faktörü de cinsiyeti belirliyor. Bakın dikkat ettiniz mi? Cinsiyet doğal yollardan e, X Y ya da X X'le belirleniyor. Doğru. Neden? Çünkü X Y olursa testis meydana geliyor. Testosteron, beynimiz erkek yönüne dönüşüyor. Testosteron yoksa, yani X X'seniz o zaman dişi yönüne e, beyin dönüşüyor. Yani esasında beyni dönüştüren şey östrojen ve testosteron değil, sadece testosteron. Yani testosteron olmasa erkek yapıyor, testosteron yoksa da dişi bir beyin oluşuyor. Yalnız şöyle bildiğimiz çok iyi bir şey var. E, cinsiyet e, sadece e, erkek ve dişi, yani X X ve X Y olmaya bağlı değildir. Anne karnında geçirilen birçok süreç cinsiyeti etkiler. Örneğin anne karnındaki stres, anne karnındaki inflamasyon süreçleri. Mesela bizim bildiğimiz çok önemli bir şey var. Ee, östrojenin de son zamanlarda cinsiyetin, yani daha doğrusu beynin davranış paterni artık etkilediği biliniyor. Hatta şöyle bir şey deniyor. Testosteron östrojene dönüşerek esasında cinsiyet davranışını değiştiriyor. Bu çok uzun çalışmalar yapılan bir konu. Ama şunu söyleyebilirim ki testosteronun ana hormon olduğunu hatırlatırım. Mesela örnek vermek gerekirse şunu çok iyi biliyorum. Anne karnında inflamasyon, anne karnında enfeksiyon yaptığı bebeklerde cinsiyet davranışları değişebiliyor. Yani erkeklerde dişi tipi davranış, dişilerde erkek tipi davranış gelişebiliyor. Demek ki anne karnında e, gelişimi bozan faktörler cinsiyeti de değiştirebiliyor. Buna cinsiyet nesi diyelim, değişikliği demeyelim de cinsiyet farklılıkları diyelim. Yani erkek bir sıçan dişi gibi, dişi sıçan erkek gibi davranabiliyor anne karnında eğer infeksiyon ya da anne karnında stres yaparsa. Çünkü anne karnındaki stres kortizonu değiştiriyor, melatonini değiştiriyor. Beyindeki growth faktörü, büyüme faktörlerini değiştirip sinir hücrelerinin karakterini değiştiriyor. Ve peki başka neler biliyorum? Mesela ağrı kesiciler. Ağrı kesiciler e, erkek tipi davranışı azaltıyor. Eğer anne karnında gebeyken ağrı kesici verirsem anneye, çocuklarda yüzde on beş yirmi oranında erkeklerde dişi tipi davranış görmeye başlıyorum. Bunları uzatabilirim. Ama sonuçta şuna geleceğim.
Örnek sendromlar var. Mesela bir kız, dışarıdan kız görünümlü e, ama e, cinsiyeti X Y. Nasıl oluyor diyeceksiniz bu? Testosteronu var ama vücudunda duyarlılığı yok. Buna testosteron duyarsızlık sendromu, testiküler feminizasyon deniyor. Bu çocuklar esasında dışarıdan dişi gibi gözüküyor ee, ama kromozom yapısı erkek. Ama bu çocuklara sorduğun zaman kendilerini kadın gibi hissediyorlar. Burada önemli olan hissetmek. Çünkü dış görüntüleri kadın ve kadın gibi büyütülmüşler. Diğer taraftan e, örnek vereceğim şey androgenital sendrom. Androgenital sendrom bir enzim eksik ve böbrek üstü bezi habire testosteron yapıyor. Bu sefer de kız çocuklar X X olmasına rağmen sanki dış görünüşte erkek gibi ve erkek gibi yetiştiriyorlar. Peki ne oluyor bu iki sendromda? Biri kromozomu dişi ama vücudu erkek gibi. Biri kromozomu erkek, vücudu dişi. Ama bu çocuklara diyorlar ki on sekiz yaşına geldiklerinde özellikle androgenital sendromda bunların dış karakteri erkek ama kortizonu verirseniz normale dönüyor. Ama çocuklar normale dönmek istemiyorlar. Ne diyorlar? Diyorlar ki ben yaşadığım cinsiyetim, hissettiğim cinsiyetim diyorlar. Yani demek ki cinsiyet nerede? Kromozomda değil. Hormonda değil, burada. Yani bütün etkenleri toplarsanız kromozom, hormon, e, beyindeki nörotransmitterler, eğitim, kadın ve erkek kimliğinin yükselmesi, yüklenmesi, bunlar bir cinsiyet oluşturuyor ve sonuçta kendinizi erkek ya da dişi hissediyorsunuz. Onun için şunu söylememiz lazım. Ayrıntılara bakmaya gerek yok. Bir sürü şey anlatabilirim, saatlerce seminer verebilirim size ama insan hissettiği cinsiyettir. Bunu unutmayın. O zaman ne söyleyebiliriz? Cinsiyet kromozomda ya da cinsiyet testis overde değil, beyindedir. Hangi cinsiyeti hissediyorsanız siz olsunuz.